Ben bir hatıramı anlatayım size. Her zaman bazı yerlerde söylüyorum. Mustafa abi de hoşuna gitmişti. Geçen sefer de anlattım. Ben ortaokuldaydım, çocuktum. Cemil isminde bizim bir hemşerimiz vardı. Cemil'in hem fiziği, gücü, kuvveti yerinde hem de ağzı da kuvvetli. Lafı, beyanı, ifadesi de güçlü kuvvetli, fiziği de güçlü kuvvetli. Amca çocuklarıyla aralarında bir ihtilaf çıkmış. 9-10 kişi onlar, bu tek. Bunu böyle araya aldılar. Sağdan soldan yumruklarla bunu şey ettiler. Yere düşürttüler. Hiç unutamıyorum. Cemil. Cemil buna şarkta Cemo diyorlar. Cemo. Cemo. Şimdi Cemo yere düştü. Hiç unutamıyorum. Böyle yumruğunu sıktı. Öyle. Tut bardağı. Yani böyle kuvvetli. Ulan vurun Cemo ölmezdi, kalktı. Kalktı hakikaten böyle sağını solunu şey etti. Açtı. Neyse 5-10 dakika sonra tekrar yıktılar. Tekrar yere düşünce tekrar yumruğunu sıktı. Ulan vurun Cemo ölmez. Hakikaten Cemo ölmedi. İsmi Ölmez Cemo kaldı. İşte dava adamı Cemo Ölmez. Bitti.